Kağıt Ev yeni bölümde neler olacak? Öncelikle dizimizin ilk bölümünü beğenenler, dizimiz reytinglere takılmasın diyenler beğeni tuşuna basıp kanalımıza abone olsun, dizimize desteklerinizi görelim. Star T V'de başlayan Kağıt Ev dizisinin başrollerinde Erdal Beşikçioğlu, Nur Fettahoğlu, Tuvana Türkay, Can Nergis ve Nihal Koldaş'ın yer aldığı dizi ilk bölümde büyük merak uyandırdı. Fırtına ailesinin üç çocuklarıyla sürdürdükleri mutlu aile bir günde yerle bir olur. Ceza hukuku profesörü Cihan Fırtına uzun zamandır yayınlarında katıldığı Suçlu Peşinde programının yapımcısı Azra İnce'nin cazibesine yenik düşer ve karısı Aylin'i aldatır. Başarılı bir avukat olan Aylin işi ve çocuğu arasında koştururken bu ihaneti fark etmez bile. Fakat on altı yaşındaki kızları Cemre ihaneti yakalar. Ancak şüpheleri onu yanlış kadına götürür. Yıllardır evlerinde çalışan Gülsüm'ün kızı İnci'yi hedefe koyar. Aile tarafından burslu okutulan İnci, Cemre'nin hışmına uğrar ve yaptıkları kavgada ölür. Ortadan kaybolan kızını arayan Gülsüm'ün tek sığınağı Fırtına ailesidir. İnci'yi gözyaşları içinde arayan bir diğer kişi de ailenin büyük oğlu Mert'tir. Çünkü İnci, Mert'in herkesten gizlediği sevgilisidir. Fırtına ailesi vicdan, merhamet, ihanet üçgeninde sınanırken Cihan'a tutkuyla bağlanan Azra da zamanla bir öldüren cazibe figürüne dönüşecektir. Diyelim ve analizimize burada son verelim. Bir sonraki analiz videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.